Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. Akşam oluyor galiba, ben bir uyuyayım. <clears throat> Her videoda galiba uyumakla başlıyor. Tavuk selam. Neyse. Ben ne yapacaktım? Abo, kılıcım şeyimin canı yok. 10. Bunları ben bir yapayım bari. Lan yanlış yer. Şimdi ben kıl baltamı yapayım tekrardan. Lan ne oluyor? Tut, tut. Daha 40 tane var, okey. Setimde ağır hızı vardı. Çok iyi oldu bu. Altınım yok ama. Aynen değil mi? Altınım yok. Acaba madenlerden altın mı toplasam? Olur. Arkadaşlar ben şimdi altın toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar. Bir kez öldüm maalesef. O yüzden eşyalarım kayboldu. O zaman bayağı altın bulmuştum. 25 tane falan. Bir tane de elmas bulmuştum. Ama gitti maalesef, yapacak bir şey yok. Şimdi demir bayağı bir topladım. Yani hatta köy buldum bir tane daha. Yanlışlıkla başka bir madenden çıktım. Onu da hemen şuraya koyayım. Bu da pişe koysun. 15 tane altın, bir tane şey buldum. Bir tane daha o madende manşet buldum bu arada, şu altın elmanın sırrı oradan. Şunu da pişireyim bari.
Lan. <laughs> Abi ya. Bu ne lan? Bu ne? Bunu ben bozdurabiliyor muydum lan? Belki bir şeyden oluyordur da. <laughs> Abi. Şaka olmalı ya gerçekten. Of. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorum ben?
Ama onları buldurabileceğimiz bir alet falan bir şey gelsin ya. Bu ne işe yarıyor acaba? Bu 10 tane pişirir bence. Altın parçası falan var mı bir yerde? Yok. <clears throat> Yemek de alayım.
Yetmeyecek. Tamam. Şimdi başka bir şey almam gerekiyor mu? Gerekmiyordur diye düşünüyorum. Blok alayım. Tamam. Dur uyuyayım. İnşallah ateş direnci iksiri de çıkar. Çünkü Blazer'ın sırrı o. Ben sanki oraya yol yapmıştım. Aa benim şey. Aslında çok yakınmış lan. Ah be. Başka var mı? Var olması lazım. Aha. Patlayıcı iksir geldi. Patlayıcı iksir diyorum şey, ateş direnci. Başka yok değil mi?
Şimdi ben birazcık altın kazayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi topladım, birleştirdim. 18 tane oldu. Bakalım bakalım. İki tane çıksa zaten yapabiliyorum ama fazlası da olsa olur. Bir tane daha iksir de çıkarsa o zaman da iyi olabilir. Aa, çıkmış. Attılar galiba bir kez daha ama tam anlayamadım da. Bitti mi yani, bu kadar mı? Neyse ben biraz daha bakınıp geleyim. Evet topladım, hatta kazmam kırıldı, eve falan gitmem lazım şimdi. İnşallah çıkar. Ender incisi. Hadi. Çıkmadı galiba. Bir kez daha mı? Aha çıktı. 4 tane çıktı. 2 tane de artıyor. Aa, bir daha geldi. İyi. Başka da yok büyük ihtimalle. Tamamdır. Şimdi eve gideyim. Baltam var. Aslında eve gitmesem de olur ama ben bir eve koyayım. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra hah, çok şükür. Of. Bu arada o tarafta bayağı altın var ama kazmam kırıldığı için. Ama artık ihtiyaç da yok ya. Yani sonuçta ender incilerini topladım, okey.
Aslında bir tur daha çıkartsam çok daha güzel olur. Çünkü anladı. Şimdi yukarıda atacağım, parçalanır falan. O yüzden. Ulan. Gidelim bakalım. Lan. Tam burada daha şey varmış. Altın. Burası değil, burası madendeki. Bizimki şu tarafta. Oraya çıkmam lazım. Ben buradan yol yapmışım, evet. Tamamdır. Tamam. 8, 14 tane oluyor. Hatta belki bir iki tane de vardır. Onunla birlikte birkaç tane daha fazlalık olur.
Aslında bunlar da şey sayılıyor lan. Ne deniyordu? Maden. Ne sayılır? Üf, neyse ya aman. Şöyle. Tamam. Güzel. Tamam şimdi kalkanım var. Baltam burada. Şeylerim burada. İksirlerim. Bir yatalım bakalım. Hadi bakalım. Tamam, doğru yer. Ben burada Enderman de kesebilirdim aslında. Kayıkla. Geldim. Nereden gidelim lan? Buradan değil sanki ama. Yani böyle mavi çimenli değil. Kıpkırmızı ineceğim yer. Lan bebek goblin. O zaman orası lan, başka yere gitmiyor çünkü. Ya da yukarı mı çıkacağım? Bir bakayım da. Ha evet. Allah, şimdi benim yemek de yemem lazım. <laughs> Alışmışım şeye. Lan bu neye koşturuyor? Saldırmazlar değil mi lan? Ya kazmam yok. İkisi de 3 dakika mı? Evet.
Çıkmadı ya. Oradakini... Hı, çıktı. İki tane mi çıkıyor? 8 tanesinde var. 6 tane çıkartmam lazım. Pardon. 2 tane daha çıkarsam oluyor. Şuradakine koşacağım artık bizimki çıkana kadar. Ama gelin işte buraya. <clears throat> Korkak olmayın aga. Bizimki çıkmış mıdır? Çıkmamış. Hadi gel lan gel. Heh. Çıktı mı? Çıkmadı. Ortası ne? Lan. Ha, nişan al. O neden öyle beyazlı bir şey oldu? Acaba spektral okla öldürdüğüm için mi? Ayrı bir şey mi oluyor yoksa? Of, bloğum da yok ha şimdi. Dur şuradan çıkabiliyor mu? Bu etrafta neden beyazlı bir şeyler oluyor lan? Aa, ama oldu ki artık. Oldu ki artık. Çok şükür kurtuluyorum buradan. 3 dakikada bitmiş işimiz. İksirim de şimdi bitiyor. Evet bitti.
Ha, iyi bari yol yapmışım. Korktum ya. Bayağı yaklaştım galiba. Tavuk sesleri falan geldi ama tam yukarımda galiba ya. Of. Neyse dur şunları da çıkarayım. Hı. Artık Nether'la işim bitti. Lan. Oğlum. Sen kim köpeksin de benim. Şimdi sen benim belalarımı göreceksin. Çıktı mı? Ama bir tane blok çıktı. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. 14 tane oldu. Şimdi o zaman bugünlük bu kadar olsun. Belki kısa olmuş olabilir ama End'e bir bölümde gitmek istediğim için bitiriyorum. Yapacak da başka bir şey olmadığı için. O yüzden videoyu şimdi bitireceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.